Evet, Xiaomi on dört çöp mü? Fiyatı çöp mü? Kendisi berbat mı? Bu videoda bu soruya cevap vereceğiz. Şimdi ben Xiaomi on dört ve Xiaomi on dört Ultra'nın videosunu çekmiştim. Bu cihazları beğendiğimi de söyledim. Bu cihazların fiyatlarının rekabetçi olduğunu da söylemiştim. Ben bu fikrimde hala ısrarcıyım. Şimdi siz şu soruyu başta sormak lazım. Hatta ondan önce şunu söylemek lazım. O videonun altında Xiaomi'ye bu para verilir mi dediler. Xiaomi on dört çöp dediler. Yok şu şundan iyi, yok bu bundan iyi dediler. Senden Xiaomi'yi övmeni beklemezdim dediler. Hatta belki ben tam anlamadım. Belki öyle kondurmak istemedim. Xiaomi'den para aldın mına kadar getirdiler. Şimdi arkadaşlar siz iki bin yirmi dört yılında dolar otuz bir lira olmuş, euro otuz üç buçuk falan olmuş. Ne bekliyordunuz? Yani sekiz genişli bir cihazın kaç paraya gelmesini bekliyordunuz? Ben geriye dönük birçok videomda zaten sekiz genişli cihazların elli bin T L'nin aşağısında gelmesinin pek mümkün olmadığını söyledim. E, yakın bir vakitte muhtemelen Honor Magic altı Pro gelecek. E, onun da geleceği fiyat elli bin elli beş bin T L. altmış biraz zor ama o da bin iki yüz bin üç yüz euroluk bir ürün. Tam fiyatını hatırlayamadım. E şimdi siz ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Sağı solu inanılmaz derecede kırpılmış cihazlar dışında sekiz genişli bir cihazın Türkiye'ye elli bin T L'den daha aşağı gelmesi bugünün ekonomik şartlarında mümkün değil. Şimdi siz şunu diyebilirsiniz. S yirmi dört Plus'ın yurt dışı fiyatı. Fiyatları ben arkaya koyarım. Mesela on iki iki yüz elli altısı bin yüz elli dokuz euro. Xiaomi on dördün on iki beş yüz on ikisi bin yüz euro. Türkiye fiyatına bakıyorsunuz S yirmi dört Plus daha ucuz. Üstelik mesela aslında Xiaomi on dördün on iki iki yüz elli altısı da bin euro. yüz elli dokuz euro daha pahalı olan ürün Türkiye'de üç bin beş yüz T L daha ucuz. Bunu derseniz ben size katılırım. Evet, haklılık payınız var ama Samsung hep böyleydi. Samsung uzun süredir yerel fiyatlandırma konusunda çok çok başarılı. Aynı başarıyı S yirmi dört serisinde de gösterdi diyebiliriz ama şimdi orada da Exynos var ve Exynos'u beğenmeyen çok arkadaş var. Şimdi biz bu arkadaşlara cihaz beğendiremiyoruz. Siz hem sekiz genişli bir cihaz istiyorsunuz hem de kırk bin T L istiyorsunuz. O iş nasıl olacak? Mesela o iş nasıl olacak? Kim getirecek onu? Bak onu getirmesi en muhtemel firma Samsung getirmedi. Exynos getirdi. Çünkü niye? Demek ki yeterince kar edemediklerini düşündü. Üstelik adamlar çok büyük bir rezilliğe imza atarak Ultra Snapdragon getirdi. Düzle Plus'a Exynos getirdi. Exynos iyiyim. Valla ben Exynos iki bin dört yüzün tamam şu fiyatlarla alınabilir olduğunu düşünüyorum. Plus'ta. Düz modelde değil. Exynos iki bin dört yüzün S yirmi dört Plus'ta alınabilir olduğunu düşünüyorum. Özellikle öğrenci indirim, öğrenci indirim falan filan giriyorsanız otuz dokuz bin beş yüz T L'ye düşüyor fiyatı. Veya hani öğrenci indirimine girmeseniz dahi eski Samsung cihazlarınızı takasa verirseniz, eski amiralleri takasa verirseniz hem takas desteği var hem de bazı eski amiralleri iyi fiyata alıyorlar. Siz S yirmi dört Plus'ı gerçekten iyi bir fiyata getirebiliyorsunuz. Tamam, güle güle kullanın. Ben gördüklerim çerçevesinde Exynos iki bin dört yüzün kabul edilebilir olduğunu da düşünüyorum. Bundan not düşeyim. Evet, S yirmi dört Plus alınır. Ama siz Exynos istemiyorsanız e biz size nasıl cihaz beğendireceğiz? E sekiz görüntülü cihaz çıktı bak elli bin T L'ye. Üstelik hani Xiaomi on dördün bakın ben Xiaomi'nin yazılımını beğenmiyorum, onu bir defa söyleyeyim. Ben Xiaomi'nin yazılımını beğenmiyorum. Bunu bir kenara bırakalım. Şimdi Leica Lens diyor tamam. sekiz geniş diyor tamam. on iki gigabayt RAM beş yüz on iki gigabayt depolama diyor. Bu da bir para tamam. Hani bu ekranı malzeme kalitesi öyle tırışkadan bir cihaz değil. Tamam. sekiz gen üçü zaten söyledik tamam. Ve en önemlisi arkadaşlar bu cihazın kutusundan doksan watt adaptör ve kablo çıkıyor. Şimdi siz Samsung veya Apple standartlarında böyle bir adaptör kablo ikilisi almaya kalkıştığınız vakit vereceğiniz para üç bin üç bin beş yüz T L. Samsung'dan siz kırk beş watt adaptör ve kablosunu paket olarak almak istediğinizde sitesinde bin beş yüz T L'lik bir fiyat olması lazım. E, bak kırk beş watt kablo ikilisi bin beş yüz T L. Kutudan çıkan kablo desteklemiyor. Sizin kablosunu da almanız gerekiyor.
Apple tarafında doksan altı watt adaptör üç bin lira. beş yüz altı yüz de kabloda üç bin beş yüz T L. Hani insanlar mesela bunu gözden çıkarıyor. Halbuki siz mesela S yirmi dört Plus aldınız. Bak S yirmi dört Plus aldınız. kırk beş watt hızlı şarj destekliyor. bin beş yüz lira para vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu niye mesela dikkate almıyorsunuz? Bir diğer taraftan Honor Magic altı Pro gelecek diyoruz. Şimdi bu cihaz kırk beş bin T L gelmeyecek ki. Bunun geleceği elli elli beş bin T L. O da bin iki yüz bin üç yüz euroluk bir ürün. Hatta altmışa gelse şaşırmam. Ha mesela Honor Magic altı Pro altmış liraya geldi. elli beş bin T L geldi. Veya Xiaomi on dört elli bin T L'ye şu an satılıyor. Ben bu cihazları alır mıyım? Bak ben açık açık da onu söyleyeyim. Ben bu cihazları almam. Bu cihazlar kötü olduğu için değil. Şimdi ben kalkıp da Türkiye'de elli bin T L, elli beş bin T L bir cihaza verdikten sonra e on bin T L daha katıyorsun. S yirmi dört Ultra alıyorsun. E kimse kusura bakmasın, S yirmi dört Ultra verken Honor Magic altı Pro'yu veya Xiaomi on dördü ben almam. Tavsiye eder misin? Vallahi açık konuşayım. altmış beş bin T L S yirmi dört Ultra'nın alındığı noktada da Xiaomi on dördün veya Honor Magic altı Pro'nun işi de zor. elli veya elli beş bin T L. Bunu kabul ediyorum. Ama arkadaşlar siz bunları kaç paraya bekliyordunuz? Bir diğer taraftan firmaların pahalı telefon çıkarmasını veya kaliteli telefon çıkarmasını niye bu kadar hani bazılarını rahatsız ettiğini ben anlayamıyorum. Hani piyasada rekabet olacak ki, bize alternatif olacak ki kalkıp da bir şey diyeceğiz. Evet bu cihaz var veya bu cihaz bu cihazı zorluyor. Bu cihazın burada olmasından dolayı öbürünün fiyatı düşüyor. Bir diğer taraftan Türkiye piyasasında kaliteli ürünlerin daha fazla olması gerekiyor. Dediğim gibi Xiaomi on dört geldi. Honor Magic altı Pro gelecek. OnePlus on ikinin gelmesi bekleniyor. Belki Vivo X yüz Pro gelebilir falan filan, hani sürekli bir şeyler söylüyorlar ama gelir mi gelmez mi bilinmez. Geçen sene hiçbir cihaz yoktu. S yirmi üç vardı, Xiaomi on üç vardı. Xiaomi on üç Pro kısa bir süre durdu. Ya görece kısa bir süre durdu. Sonra satılmadı. İyi cihazların olması gerekiyor. Bizim seçme şansımızın olması gerekiyor. Ha siz yine Samsung veya Apple alırsınız veya sadece Apple alırsınız. O bir problem değil. Alternatif olsun. Çünkü arkadaşlar mesela birisi kompakt bir cihaz ister ve hızlı şarj ister. E şu an Xiaomi on dördün bir rakibi yok o fiyat bandında. Xiaomi on dördün hem hızlı şarj olsun, hem pili iyi gitsin, hem işlemci güçlü olsun, hem kamerası iyi olsun, hem kutudan adaptör çıksın. Bu adaptör hızlı olsun. doksan watt ciddi bir değer. Rakip yok yani, alternatif yok. Ve ben size şunu söyleyeyim. Hızlı şarj gerçekten bir gereklilik. Size gerekmiyor olabilir ama bir gereklilik. Kullandıktan sonra bunun gerçekten bir gereklilik olduğunu anlıyorsunuz. Bunlar bir kenara. Siz bu cihazların arkadaşlar kaç paraya çıkmasını bekliyordunuz? Yani gerçekten ben bunu merak ediyorum. Mesela Xiaomi on dört Ultra yetmiş beş bin T L civarına çıkacak, tamam mı? Muhtemelen onun da fiyatına çok ciddi manada tepkiler gelecek. Şimdi arkadaşlar bakın, ben Samsung S yirmi dört Ultra'da çok şey bekliyordum. Mesela bir inç sensör bekliyordum. Type-C portunun on gigabit olmasını bekliyordum. Değişken diyafram gelmezdi muhtemelen. Hani gelmeyeceğini biliyordum ama gelse iyi olur. Samsung'dan asla böyle bir şey beklemiyorum yakın bir vakitte de. Gelse iyi olur diyordum. Şimdi arkadaşlar Xiaomi on dört Ultra. Adam Sony'nin en kaliteli sensörünü L Y T dokuz yüz bir inç sensörü koymuş. Adam değişebilir diyaframı koymuş. Yani adam, tamam mı? Cihazın arkasına arkaya bir tane Z V bir monte etmiş. Üstelik hani Z V birde şöyle söyleyeyim, dört K altmış F P S video yok. Yanlış hatırlamıyorsam onda H iki yüz altmış beş bile yoktu. Öyle o logmuş, on bitmiş, çarpmış, yutmuş, bunların hiçbiri yoktu. E siz Xiaomi on dört Ultra'da sekiz K çekebiliyorsunuz, dört K yüz yirmi çekebiliyorsunuz, on bit log video çekebiliyorsunuz. Çekebiliyorsunuz da çekebiliyorsunuz. Üstelik diyafram değişiyor, üstelik bir inç, üstelik pili daha iyi, üstelik hani sekiz gençten dolayı sekiz gen üç çok güçlü olduğu için termal tarafta daha iyi olacaktır. Bayağı adamlar Z V birin daha gelişmişini, Z V bir demeyelim, adamlar bir inç değiştirebilir diyaframlı bir kameraya arkaya monte etmiş. Şimdi siz bu cihazın nasıl ucuz olmasını bekliyorsunuz?
Üstelik kutudan mesela doksan watt adaptör çıkıyor. Bu cihazın nasıl ucuz olmasını bekliyorsunuz? Şimdi adam böyle bir donanımdaki cihazı ucuza koyacaksa e o zaman Samsung'la Apple hiçbir geliştirme yapmasın. Bak hiçbir geliştirme yapmasın. Ben size söylüyorum arkadaşlar, bak S yirmi Ultra'nın sensör boyutu bir bölü bir nokta otuz üç inç. S yirmi dört Ultra'nın sensör boyutu bir bölü bir nokta üç inç. Bak, neredeyse hiçbir farklılık yok. S yirmi üç Ultra ile S yirmi dört Ultra'nın sensör boyutu aynı. Ve sensör de muhtemelen hani H P iki, H P iki S X. Muhtemelen H P ikinin biraz daha özelleştirilmişi, biraz daha iyileştirilmişi. E burada hiçbir geliştirme yok. Samsung yıllardır Type-C portunda ileriye gidiyordu. Tamam mı? Herkesin önünde gidiyordu beş gigabitle. Kimsede beş gigabit yoktu. iPhone'da on gigabit gelmiş. Xiaomi'de on gigabit gelmiş. Samsung hala beş gigabit. E hiçbir geliştirme yok. Sen hiçbir ileriye gidiş çok ufak ufak, tamam mı? Sürekli ufak ufak bir şey geliştiriyorsun ama hiçbir ciddi geliştirme yok donanım bazında. Kamera donanımı olarak hiçbir ciddi geliştirme yok. on x vardı S yirmi üç Ultra'da, beş x'e düştün S yirmi dört Ultra'da. E tamam. Özellikle hani beş ile on arasında S yirmi dört Ultra'nın zoom kamerası daha iyi olabilir. Kısa mesafede S yirmi dört Ultra'nın zoom kamerası daha iyi olabilir ama sen elinde tuttuğun on x optik zoom kamerasının sensör boyutunu büyütmektense zoom miktarını düşürdün, öyle sensör boyutunu büyüttün. Seneye de çıkacaklar, diyecekler ki biz daha büyük sensörlü on x bir kamera kullandık. Bunun bir iki sene sonra olmayacağını garantisi size kim veriyor? Yani bu bir geliştirme midir? Bu bir geliştirme midir? Bence değil. Açık konuşayım, bence değil. Mesela Samsung S yirmi iki Ultra'dan S yirmi üç Ultra'ya geçerken ki yapması gereken ekran geliştirmesini S yirmi dört Ultra'da yaptı. Gorilla Glass Armor, ekran parlaklığının yükselmesi. Yoksa S yirmi iki Ultra ile S yirmi üç Ultra'nın ekran arasında hani muazzam bir fark yok. İkisi de aynı ekran desek yanlış olmaz. Mesela S yirmi iki Ultra, S yirmi üç Ultra. Ben S yirmi üç Ultra kullanıcısı olarak söylüyorum. Şimdi S yirmi üç Ultra on numara beş yıldız cihaz. Xiaomi on dört mi S yirmi üç Ultra mı? Ben çok yüksek ihtimalle S yirmi üç Ultra'nın beş yüz on ikisini elli üç elli dört bin T L'ye alırdım. X arasında kalsam. Bak bunu açık açık söylüyorum. Ama şu gerçek değişmiyor arkadaşlar. S yirmi iki Ultra ile S yirmi üç Ultra aslında neredeyse aynı cihaz. Yani S yirmi iki Ultra'da sekiz Gen bir olsaydı S yirmi üç Ultra bu kadar konuşulmayacaktı. S yirmi iki Ultra sekiz Gen bir dolayısıyla olumsuz deneyimler yaşattığı için, S yirmi üç Ultra sekiz Gen iki dolayısıyla olumlu deneyimler yaşattığı için aslında bu kadar konuşulan ve bu kadar tutulan bir model oldu. Keza bakın S yirmi iki ile S yirmi üç. Kamera sensörleri aynı arkadaşlar. Kamera sensörleri aynı. S yirmi ikinin aynı, S yirmi üçün aynı, S yirmi dördün aynı. Zaten aynı sensör boyutu ve muhtemelen de aynı sensör. Samsung'un G N beşi. Bak üç nesildir adam aynı kamera sensör boyutunu kullanıyor. E sen diğer tarafta Xiaomi on dörde bakıyorsun. Adam sensör boyutunu büyütmüş. Sensör boyutu neredeyse S yirmi dört Ultra ile aynı. Tamam, aynı kalitede sensör olmayabilir ama sensör boyutu aynı. Sen S yirmi iki aynı sensörü koyacaksın. S yirmi üç aynı sensörü koyacaksın. S yirmi dörde aynı sensörü koyacaksın. S yirmi iki Plus ile S yirmi üç Plus arasında işlemci dışında hiçbir fark yok arkadaşlar. Bak açık ve net söylüyorum sana. S yirmi iki Plus ile S yirmi üç Plus arasında işlemci dışında hiçbir fark yok. Tamam, işlemcinin getirdiği bir U F S dört sıfır depolama mevzusu var. İkisinin ekran parlaklığı bin yedi yüz elli nit. Hiçbir anlamlı fark yok. Mesela ben S yirmi ikiyi önerirken diyordum ki bunda sekiz Gen bir var. Aslında sekiz Gen bir olmasa yirmi bin T L'ye satılan S yirmi iki karşısında o fiyat bandındaki hiçbir cihazın şansı yok. Niye? Çünkü aslında ekran parlaklığı dışında S yirmi iki eşittir S yirmi üç. İşte yani ekran parlaklığını arttırdılar, işlemci değiştirdiler. Şimdi siz buna geliştirme diyorsanız, siz buna iyi olmuş diyorsanız e ben bir şey diyemem, kusura bakmayın. Üstelik mesela ben bunu videonun başında söyledim, yoksa bir önceki çektiğim videoda söyledim mi hatırlamıyorum. S yirmi dört Adam çıkardı yüz yirmi sekiz G B depolamaya sahip cihaz, yıl olmuş iki bin yirmi dört. Adam yüz yirmi sekiz G B depolamaya sahip. Sanki sen Apple'sın. Yani sen kimsin? Sen Apple değilsin. Kusura bakma, sen Apple değilsin. Apple yüz yirmi sekiz değil. Bugün altmış dört G B depolama çıkarsın. Yine çatır çatır satar. Çünkü o Apple. Sen Apple değilsin. yüz yirmi sekiz G B depolamalı cihaz çıkartıyorsun. U F S üç nokta bir. Bak U F S üç nokta bir. Üstelik buna bir de Exynos'la çıkarıyorsun. Üstelik diyorsun ki yedi sene güncelleme alacak cihaz. Evet, yedi sene güncelleme alacak. Eee sekiz G B RAM koydum ben buna. Apple değil arkadaşlar. Bakın iPhone on beş Pro ve iPhone on beş Pro Max'te sekiz G B RAM var. Diyoruz ya hani biz iOS az RAM tüketiyor diye. Android amiral gemisi S serisi, sen kalkıp da çıkıyorsun ki ben sekiz G B RAM koydum. Ben yüz yirmi sekiz G B depolama koydum. Yıl iki bin yirmi dört. Yıl iki bin yirmi dört. Şimdi ben size sorabilir miyim? S yirmi iki, S yirmi üç ve S yirmi dört arasında gerçekten ciddi farklar var mı? Ve ben size şunu söylüyorum bakın. Benim için her zaman Samsung amiralleri piyasadaki en iyi telefonlardır. Tercih etme şansım varsa ilk olarak Samsung amirallerine bakarım. Ama arkadaşlar bir ortada şey yok. Geliştirme yok. Öyle ciddi bir geliştirme yok. Her sene insanlar, tamam mı? Küçük küçük geliştirme. O kadar çok para verdiler ya. Küçük küçük geliştirmelere bahane ederek mutlu olmaya çalışıyor. Tamam, bazı özellikleri beğenen insanlar vardır. Hiçbir itirazım yok. Küçük küçük geliştirmelerle kendilerini tatmin etmeye çalışıyor. Ben çok para vermedim, boşuna para harcamadım demeye çalışıyor. Halbuki bak soruyorum ben size, S yirmi üç Ultra ile S yirmi dört Ultra arasında ekranı bir kenara bırakın. Size gerçekten ciddi bir fark var mı? yedi sene güncellemeyi sen sekiz Gen üçe verebiliyorsun da sekiz Gen ikiye mi veremiyorsun? Yani siz şunu mu diyorsunuz şimdi? üç nesil, iki tane işlemci arasında üç nesil Android sürümü mü oynuyor? Yani bu kadar mı güçsüz sekiz Gen iki? Bu kadar mı güçsüz sekiz Gen iki? Hayır, öyle bir şey yok. Depolama mı yetmiyor? Hayır, U F S dört sıfır depolama var. Üstelik sen U F S üç nokta bir falan filan diyorsan, e, hani depolamadan dolayı veremeyeceğiz bu Android sürümünü diyorsan, hayır, S yirmi dördün yüz yirmi sekizinde de U F S üç nokta bir var. Bu sebepten ötürü arkadaşlar, evet siz yine bak Samsung alacaksanız alın. S yirmi dört Plus'ı ben gerçekten çok beğeniyorum. Ve hatta şunu söyleyeyim, ben çok ezici bir çoğunluk için özellikle elinizde eski bir cihaz varsa, satamayacağınız, yani iyi fiyata satamayacağınız bir cihaz varsa ben S yirmi dört Plus'ın, tamam mı, kesinlikle ve kesinlikle Xiaomi on dörtten daha mantıklı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Hem fiyat daha düşük, öğrenciye falan giriyorsanız otuz dokuz beşte düşüyor. Öğrenci indirimine falan girmediniz, takas desteği var altı bin T L, Xiaomi'de böyle bir şey yok. Bak S yirmi dört Plus'ın ben Xiaomi on dörtten kesinlikle daha mantıklı bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Bu bir kenara. Bunu açık açık söyleyelim. Mesela Xiaomi on dört mi S yirmi üç Ultra mı? Ben bir S yirmi üç Ultra kullanıcısı olarak söylüyorum. Şu an videoyu S yirmi üç Ultra ile çekiyorum. Xiaomi on dört mi S yirmi üç Ultra mı? Valla ben S yirmi üç Ultra alırım. Zaten başta mesela Xiaomi on dördün ekran boyutu benim için şey değil, yeterli değil. altı nokta otuz altı inç olması lazım. O benim için yeterli değil. Ben Samsung yazılımını beğeniyorum. Mesela şu an kendimi kameraya çekiyorum dedim. Monitörden kendimi izliyorum. Ayarları da kontrol edebiliyorum mesela istersen. Ben Samsung yazılımını kullanmak istiyorum. O yüzden ben S yirmi üç Ultra alırdım. Büyük ekran istiyorum. O yüzden S yirmi üç Ultra alırdım. Ama benim bu söylediklerim Xiaomi on dördün fiyatı kötü demek değil. Xiaomi on dört kötü demek değil. Xiaomi on dört bu fiyata alınmaz demek değil. Bakın yarın göreceksiniz OnePlus on iki gelecek. elli elli beşten koyacaklar. Bakın yarın Honor Magic altı Pro gelecek. elli elli beşten koyacaklar. Bu fiyatlara alışın. Bu fiyatlara alışın. sekiz Gen üç diye bir ısrarınız yoksa buyurun S yirmi dört Plus alabilirsiniz. Bütçeniz biraz daha fazlaysa gidip S yirmi dört Ultra'yı alabilirsiniz. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılının normali bu. iki bin yirmi dört yılının normali bu. Ve siz sekiz Gen üçte herhangi bir cihazı elli bin T L'nin altında çıkış fiyatıyla göremeyeceksiniz. Bir ay sonra belki, tamam mı? Xiaomi on dördün fiyatı aşağı doğru oynar.
Ama o gün de hediye olmayacak. Ama kalkıp da siz bu cihazın kırk bin T L'ye düşmesini nasıl bekliyorsunuz? Ben anlamıyorum. Bakın daha düne kadar Xiaomi on üç otuz yedi otuz sekiz bin T L'ye satılıyor zaten. Yani bu cihazın kırk beş bin T L. Hadi düşse düşse kırk beş bin T L'ye düşer. Samsung'un aşırı baskın olduğu sene geçen seneydi. Çünkü siz otuz bin T L S yirmi üçün iki yüz elli altısını alabiliyordunuz. Bugün ben hala S yirmi üçün iki yüz elli altısının otuz bin T L'ye alınabilir olduğunu düşünüyorum. Mesela bakın mesela bugün biri gelip bana sorsa S yirmi üç iki yüz elli altı G B var benim elimde. Xiaomi on dörde geçeyim mi yirmi bin T L verip? Ben geçme derim. Veya şunu sorabilir. Ben telefon alacağım, S yirmi üç iki yüz elli altıyı otuza mı alayım? Veya elli bin T L Xiaomi on dört mü alayım? Ben S yirmi üç almanın mantıklı olduğunu söyleyebilirim. yirmi bin T L fazladan vermeye gerek yok. Büyük ekranlı bir cihaz ister, kalemli bir cihaz ister, Samsung'un bir cihazını ister. Kalkıp da mesela orada Xiaomi on dört almaktansa S yirmi üç Ultra'ya bakabilir. Veya S yirmi dört Ultra'yı zorlayabilir. Ama bu demek değil ki Xiaomi on dört alınmaz bir cihaz değil. Ve fiyatının da kötü olduğunu tekrar tekrar söylüyorum. Ben kötü olduğunu düşünmüyorum. Kaç paraya çıkmasını bekliyordunuz? sekiz genişli bir cihazın kaç paraya çıkmasını bekliyordunuz? Millet yeri göğü inlettikten sonra Exynos Exynos diye siz Türkiye'deki insanların bu cihazı nasıl fiyatlandırmasını bekliyordunuz? Bu soruyu tekrar tekrar sormak lazım. Ve şunu tekrar tekrar söylemek lazım. sekiz genişli herhangi bir cihazı böyle sağından solundan aşırı kırpılmış ürünler hariç, aşırı fiyat performansa oynayan ürünler hariç, amiral segmentteki veya üst segment iddiası olan bir sekiz genişli cihazı siz elli bin T L'nin altında görmeyeceksiniz. Bak OnePlus on iki gelecek. elli elli beş bin T L. E zaten Türkiye'de zaten şu an OnePlus on bir kırk beş kırk altı bin T L'ye satılıyor. Bu sebepten ötürü fiyatlara alışmanızı tavsiye ederim. Şu görüş yanlış mı? Ya o fiyata ben bütçe katarım, iPhone alırım. Yani sen Xiaomi on dördün üzerine yirmi yirmi beş bin T L katıp iPhone on beş Pro alıyorsan, alabiliyorsan, bütçen varsa ben kesinlikle öneririm. yirmi yirmi beş bin T L kat. Paran da varsa rahatsa git iPhone on beş Pro al, güle güle kullan. Sen S yirmi dört Ultra alabiliyorsan al. Hiçbir itirazım yok. Ama sen kalkıp da Exynos'lu Samsung istemiyorum diyorsan, kompakt, hızlı şarj olan, kaliteli, bilindik bir markadan bir ürün almak istiyorum diyorsan tamam, Xiaomi on dört şu an olabilir. Sen bir inç sensörlü, bir inç sensörlü, değişebilen diyaframa sahip, on gigabit Type-C portu olan, doksan watt hızlı şarj olan, ciddi bir ekran olan, ciddi bir malzeme kalitesi olan, ciddi bir ürün Xiaomi on dört Ultra'yı almak istiyorum diyorsan S yirmi dört Ultra yerine iPhone on beş Pro Max yerine Xiaomi on dört Ultra alınır mı? Valla arkadaşlar ben ürünü beğendim. Siz de beğendiyseniz alınır. S yirmi dört Ultra mı, Xiaomi on dört Ultra mı, iPhone on beş Pro Max mi? Bu biraz mizaç meselesi, biraz tercih meselesi. Özellikle Xiaomi'nin yazılımını beğeniyorsanız olabilir. Xiaomi'ye o para verilir mi? Abi o sizin bileceğiniz iş. Xiaomi'ye o para verilir mi? Ben onu yurt dışından alırım. Şimdi siz yurt dışından alırıma geldiğiniz vakit iPhone on beş Pro Max'i de siz otuz otuz beş kırka buluyorsunuz. S yirmi dört Ultra'yı da otuz otuz beşe buluyorsunuz. Xiaomi on dört Ultra'yı da tamam mı? otuz beş, otuz altı, otuz, kırk civarında bulursunuz. Çünkü bin beş yüz euroluk bir cihaz ya. Fiyat biraz yüksek onun. Bulursunuz. Ama ne Xiaomi on dört ne Xiaomi on dört Ultra öyle rekabetten yoksun ürünler değil. Tamam Xiaomi on dört hadi bir şutlayalım. Ama Xiaomi on dört Ultra gelecek. yetmiş beş seksen bin T L gelecek. Ben o cihazın rekabetten tamam mı geri olduğunu düşünmüyorum. Açık açık söyleyeyim. Bunları söyledikten sonra videonun sonuna geldik. Biraz fazla tekrar düştüm, biraz fazla boş yaptım ama anlatmak istediğimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Maksat araya bir tane video olsun. Bunun dışında söyleyebilecek bir şey olduğumu düşünmüyorum. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.